Vardı bitti mi? Dolarlar eurolar gitti mi? Avan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi? Avan mı söndü, başın mı döndü? Neredeydin paraları söyle, söyle. Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle. Boğazım paraları söyle, euroları söyle. Boğazım
Taşların arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi. Bir avcı vurdu beni, yine avcı beni yedi. Bak bir avcı beni yedi. Ah bir yarimi, gidi yar boynuna gidi Allah yerimsin dedi. Pençer yarası. Taşların arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi. Bir avcı vurdu beni, yine avcı beni yedi. Bak bir avcı beni yedi. Ah bir yarimi, gidi yar. Taşların arasından domdom kurşun.
Söyle, neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Neredeydi paraları söyle, söyle. Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin söyle. Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Neredeydi paraları söyle, söyle. Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle. Altınların vardı bitti mi? Dolarlar eurolar gitti mi? Avan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları vardı bitti mi? Dolarlar eurolar gitti mi? Avan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi? Avan mı söndü, başın mı döndü?
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda Ayşenur var arkadaşlar. Özge de var arkadaşlar. Özge ile Fatma da çok güzel bak. Ya Ayşenur işte. Ben karıştırıyorum arkadaşlar ya. Ayşenur'la işte bir dans edeceğiz arkadaşlar. Videoya 100.000 like gelirse gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ben de dans edeceğim arkadaşlar.
Neredeki paraları söyle, söyle. Sen de şey yapsana.
Çok pardon, çok pardon.
Hadi bu da giriş videosu olsun.
Bu da arkadaşlar gerçekten sağ olsun.
Evet.
Fatma.
Ayşenur amına koyayım.
Sen
buradan içeri giriyorsun ya.
Abla burayı
Ne bileyim ya.
Abla. Masa şurada bir yerde. Gerçekten yani
En sonunda senin yanında ben oynayacağım ha.
Efendim?
En sonunda ben de senin yanında oynayacağım ha. Ne yapıyorsun sen?
Ya abi geçmemde çekiyorum.
Video mu?
Hayır.
Sen sabahtan beri karı sandım ya.
Yok abi karı değilim ya, erkekim.
Çek lan çek, vallahi karı sandım.
Çekiyorum. Vallahi erkekim abi.
Ulan her yerini kapatmış. Ne bileyim.
Ya, uğraşıyoruz abi. Sizin için.